Arkadaşlar bugün BİM'den motosikletimiz için alarm kilidi aldık. Bu şekilde böyle bir kutuyla göndermişler. Kutu açılımını beraber yapalım.
Gel yapayım. Bilmiyorum.
Bir saniye baba.
On
BİM diğer yerlere göre daha kaliteli diye düşündüm. Şöyle bir alarm kilidimiz mevcut. Almor en iyisi dediler. Bu da Motovale diye geçiyor. Araştırdım, sordum. Kullanan arkadaşlar gayet güzel dedi. Tuş ile kilitleme varmış. Suya dayanıklılığı, yüz on desibel enerji tasarrufu. Disk kilidi diye geçiyor. Diske kilitliyoruz zaten.
Ama tutacağım.
Şu şekil açalım. Şöyle bir tane kutusu elimizde mevcut. Bu da alarmı diskli olduğunu unutmamamız için arabanın motorun direksiyon kütüğüne kadar getiriyoruz. Oraya takıyoruz. Şöyle uzanıyor. Şu şekil. Bunun orada olduğunu unutmamamız için çok önemli. Yoksa çamurcalı kırarız. Bu da disk kilidimiz.
İki tabii ya.
Şöyle. Gayet güzel gösteriyor. Şurada bir alyanımız var. Böyle çıkartalım. Çıkarttık.
Yaşıyorum anne.
Şunu da şöyle çıkartalım. Bunun orada sabitlenmesi için yapılmış bir şey. Alarm kilidimizi aktif etmek için zaten bir kullanım kılavuzu var burada. Alarm aktif hale getirmek için tuşa basın diyor. Şunu çıkartalım. Çıkarttık. Bastık. Alarm açık olduğunu belirten bip sesini duyacaksınız. Duyduk. üç saniye sonra alarm kurulduğunu belirten ikinci bir bip ses duyacaksınız. Zorla kullanıcının disk kilidi bir önce uyarı sesi çıkacaktır. Zorlama devam ederse kilit yüz on desibel alarmı etkileştir. Devre dışı bırakmak için disk kilidini açmanız gerekmektedir. Bu şekilde bir kullanım kılavuzu diyor. Şu an bu disk kilidimiz. Takalım. Evet arkadaşlar, disk kilidimiz bu.
On iki, beş yedi, on yedi, iki,
Şu an kilitli hale getirdik. Bir ses geldi. Kilitli olduğunu bildiriyor şu an. Bir tane vuruyoruz. Uyarı yaptı. İkincisi de çok kuvvetli bir ses veriyor.
Şöyle fazla çaldıramıyoruz. Böyle bir güzel bir kilit. Su geçirmezmiş zaten, bizim için önemli olan o. Çok hassas, dokunmayla öttüğüne göre çalana da bize uyaracağını düşünüyorum. Çok para vermeye gerek yok bence. İşlem görebilir.
Hadi.
Gayet güzel. Basmayla kilitliyorsunuz.
Hadi.
İşlem tamam oluyor.
Niye yapıyorum?
Bu da kutusu, kemer yeri. Şurada sıktırıp bağlayıp kemerinize de takabilirsiniz. Zaten çok zor bir şey değil. Alyanın da içine bırakıyoruz. Kapağını katıp şurayı kemerinize bağlayıp şuradan gerdirip gayet rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bence güzel bir çözüm. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, disk kilidimizi takıyoruz.
Ben
Şu şekil. Böyle taktık. Şöyle mesafesini de ayarlayalım. Taktık. Bu birdi. Şu an disk kilidimiz kilitlendi. Anahtarımız nerede? Anahtarımız burada. Önce dediğim gibi bir tane vurduğumuz zaman uyarı yapıyor. İkinciye vurduğumuzda böyle vurmadık mı? Böyle bir bağırma şekli var. Sonra aynı şekilde kilitledik. Şu an alarmımız kurulu. Bunu da buraya takıyoruz. Motor çalıştığımız zaman A B S fren sistemimize veya çam ocağımıza zarar vermesin diye artık kafamız rahat.